Aa! Hayrola, ne oluyor burada?
Yok bir şey Feyzam. Bizimki gene arıza yaptı da bir kapatıp açıyorum.
Ya Deniz, bu sığır tabiatlı biçimsizden kurtulmak için kavga etmiş gibi yapıp numaradan ayrıldık ama bu durum bizim ilişkimize zarar vermesin.
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Hı. Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
İşte o.
Evet.
İşte o Taç Mahal'i günün birinde dünya gözüyle görebilirsek hiç etkilenmeyelim, olur mu? Çünkü bizim sevdamız ondan büyük.
Ya şapşal mısın sen? Kaslı jelibonu. Yerim ben seni, ay yerim. <clears throat> Ama böyle olmuyor ki Deniz. Ben seninle hava atmak istiyorum. Sokaklarda kol kola sürtmek istiyorum. Bakın lan kaltaklar, bu sırtı ben cırmıklıyorum diye bağırmak istiyorum.
Buyur.
Ha, bu kadar coşmasam iyi olurdu da ne yapayım? İstiyorum işte. Her an seninle vakit geçirmek istiyorum.
Tamam kız, söyle. Ne istersen onu yapacağız.
O zaman bizim lisenin pilav gününe gidelim mi?
Pilav günü mü?
He.
Ne pilavı ya? Gülüm, sen iste en kral yerde risotto ısmarlayayım sana. Menüde de var, hem beleş.
Amacımız pilav yemek değil ki bebişim. Bağcıyı dövmek. <laughs>
Tam uymadı ama galiba ben anladım.
Ne oldu bana ya? Rüyamda Hindistan'daydım, kafama fil oturuyordu. Hayırdır inşallah.
Benim de tam şurama bir öküz oturdu ya. Dur bakalım nasıl kaldıracağız. Mal. Ya Feyza, gülüm, terden vıcık vıcık oldu ellerimiz. Bir silelim sonra yine tutuşuruz ya.
Sus lan! Bırak! Yani susar mısın sevgili sevgilim? Zaten birazdan pilav yemek için mecburen ayrılacağız. Şimdilik böyle yakın duralım. Uf! Bizim sınıftan kimse yok galiba.
Ya pilav günü dediğin baharda yapılır. Nasıl dandik bir okuldan mezun olduysak kış ayında kapalı salonda etkinlik düzenliyorlar. Bir saat önce liselilerin tepiştiği yerde nimet yiyeceğiz. Ya mekan ergen hormonuyla karışık. Tavuklu pilav kokuyor be.
Deniz! Bugüne dair belirli planlarım var. Bak beni baltalama, üzerim.
Ah be Feyzam, sen değil miydin lise yıllarını hatırlamak bile istemiyorum diyen, neyin hesabı bu şimdi?
Hatırlıyorum ama. Mesela tarihçi Vasfi Hoca'nın beni sürekli uzun oğlan diye çağırdığını hatırlıyorum. Sözlüğe kalk uzun oğlan, tahtayı sil uzun oğlan. Sen niye kızlarla takılıyorsun? Git erkeklerle maç yap uzun oğlan. Mezun olana kadar adama kız olduğumu kanıtlayamadım.
Kördü kızım o adam, kör.
Ya peki her tuvalete girdiğimde kızların beni erkek zannedip çığlık atması?
Kıskanıyorlardı seni.
Ya bırak! Bütün kızlara çıkma teklif edilirdi. Okuldan sonra beni okey'e, batağa, bilardoya çağırırlardı. Hatta bir keresinde hayır diyemeyip endüstri meslek lisesine kavgaya bile gittim. Kız olduğumu anlayamadılar. Tornavidayla kovaladılar beni.
Sen o mevzuda var mıydın ya? Ama sonra çok sayıkladık biz onları.
Bir keresinde de liseden iki tane kız bana çıkma teklif etti. Feyyaz senden çok hoşlanıyorum diye mektup yazdılar.
Feyza, Deniz, siz birlikte geldiniz öyle mi? Ben ayrıldığınızı duymuştum.
Yok. Ayrıldık tabii. Bitti o iş değil mi? Ama çok modern zihniyetlere sahip olduğumuz için böyle etkinliklere beraber katılabiliyoruz.
Neşe de esaslı hatun çıktı ha. Bir merhaba bile demeden hop Feyza'yı aldı sorguya. Merhaba kanka.
Kartal, sen ne arıyorsun lan burada?
Pilav yemeye geldim kanka. Herkes kadar benim de hakkım var o kazanda.
İyi de birader, sen mezun olmadın ki. Müdür sana verdiği tasdiknamenin örneğini çerçeveletip duvarına asmıştı.
Olsun. Oğlum yıllarımı verdim ben bu okula. Bir gün devamsızlık yapmadım. Bir günde derse girmedim. Hep dış kapı nöbetçisi oldum. İş sandığım meslek zannettim nöbetçi öğrenciliği. Ben SSK'mı yatıracaklar diye beklerken tasdiknamemi elime verdiler Deniz. Hıncım var benim bu okula Deniz. Bir bundan da mı yemeyek? Ne? Ne?
Ay, gel Feyza. Bunlar burada kendi başına azıtsın. Bizim kızlar şu köşedeydi. Gel laflarız.
Gel kanka gel. Bizimkiler pilav kazanının başına konuşlandı. Bir merhaba diye onlara gel. Oğlum burada daha güzel karılar var gel. Gel oğlum.
Ah anam, ah ah. Nedir benim bu Deniz'in kirli geçmişinden çektiğim? Herifin geçmişi bir ergenin internet geçmişinden bile daha kirli. History'yi sil seçeneğine tıklıyorum. Bilgisayar kasılıyor. Geçen hafta zaten sinirim tepemde. Bir de ne göreyim?
Afiyet olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kartal, müşteri var. Allah Allah, niye doluyuz? Kim bunlar?
Hiç bulaşma Feyza, hede geç.
Deniz Bey gelecek değil mi?
He.
Kim? Sana ne lan Deniz Bey'den?
Ya hede geç dedik işte, niye karışıyorsun sen? Çok sağlam bahşiş bırakıyorlar Feyza, rızkımızdan etme bizi.
Neye karışmayayım?
Bunlar Deniz'in eski kırıklarının bir kısmı Feyza. Boşta olduğunu öğrenmişler. Kimi o olsun demeye, kimi amortisiyle bir bilet daha almaya, kimi de hani sanki böyle kazayla karşılaşmış gibi yapıp eski günleri yad etmeye gelmişler. Fakat ben onları yolladım. Akşam gelecekler. Sabah sabah yad olmaz diye düşündüm. Adam zaten kendi zoru yanmış. Bir de bunlarla mı uğraşsın Feyza? Nasıl, iyi düşünmüş müyüm? Hı? Ne dedin?
Neyi adı ya? Bunların hepsi Deniz'in eski kırıkları mı?
Evet.
Anam! Bir de kategorik mi oturttun sen bunları?
He işte yaş grubuna göre masa masa. Mesela bu katta full esmerler, ikinci katta sarışınlarla kızıllar, üçüncü katta da yabancı uyruklar var. Fakat ben onların dilinden anlamadığım için vücut dillerine göre oturttum. Biraz karıştırmış olabilirim.
Günaydın.
Allah Allah. Tipe bak.
Deniz gelmedi mi? Yok mu?
Neşe, sen düğüne mi nişana mı gidiyorsun diyeceğim ama sen bence buradan direkt gerdeğe gidiyorsun.
Ay yok ya, her zamanki halim. Öyle ne bulduysam giydim geldim.
Şaşırtmalı soru. Ne bulduysam diyor şair. Fakat hiçbir şey bulamamış. Şiirle ilgiliyim bu ara. Kelimelerle kedinin fareyle oynadığı gibi oynanmasını seviyor.
Sana ne kızım Deniz'den?
E sana ne bana neyse Deniz'den?
Bana bir şey yok. Bana hiçbir şey yok. Duydunuz mu? Hepinize söylüyorum. Bana hiçbir şey yok.
Yalnız bir açıklama yapılacaksa bize de yapılsın. Kaç saattir bekliyoruz. Gelmeyecek mi yoksa Deniz?
Gelecek ablacığım. Sıra numarası vermedik mi biz size ha? Sırası gelen tek tek görüşecek Deniz'le. Allah Allah.
Yalnız ben internetten aldım sırayı, kağıdım yok. Telefondan göstersem olur değil mi?
Olur, olur. O da kabul ablacığım. Bir tek karşıdan gelenler yarın görüşecekler. Herkes ona göre ikametgah belgesini hazırlasın.
Ta Edirne'den geldik biz. Bize de kolaylık sağlayın.
Ay lütfen kurallara uyulsun. Bilseydik ona göre gelirdik canım Trabzon'dan.
Oha! Oha! Kimsiniz siz? Nesiniz? Kaç kişisiniz ya?
Allah daha beter etsin Feyza.
Sayamadım kaç kişiler. Kız meslek lisesi gibi ortamdı.
Kalk çabuk.
Ya Turgut abi tamam. Ne anlattın bu kadar? Bir müsaade eder misin? Baktım Deniz'in geçmişinden kafayı yiyeceğim. Deniz'in kirli geçmişi kadar kirli adamlarla çalışmaya karar verdim.
Evet, Sayın Feyza Hanım. <clears throat> Öncelikle kuruluşumuz adına bu çalışmada bizi seçtiğiniz için teşekkürlerimizi sunar. Sonralıkla da...
<laughs> Alın alın birer tane. Önce bir beslenin. Yiğitlerim, koçlarım benim. Ay Tosun, ay Tosun Paşa. Sen onu duyabilecek misin?
Benim anlamadığım, abicim biz mafya değil miyiz? Niye dedektiflik yapıyoruz abi?
Oğlum dur şimdi müşterinin yanında karıştırma.
Efendim, yeni kart vizitimiz. Her türlü mafyatik iş itina ile yapılır. Şimdi zabıtalık da dahil. Buyurun buyursunlar.
Zabıtalık mı?
Evet, zabıtalık. Hem de çok uygun fiyatlara kişisel zabıtanız olabiliriz.
Bence de saçma. Ama ne yapalım be abla? Ekmeğimizin peşindeyiz. Oluruz yani. Hele pişi için kesin oluruz.
Bu ne güzel bir şeymiş. Ben ilk defa yiyorum. Fransız mutfağı mı bu?
Ne? Kocaman monsieur. Pişi yok mi dedi. Ne alakası var Fransız mutfağıyla? Sushi yok mu oğlum? Bu da pişi. Şimdi sallamış da olmayayım da matematik sever Japonların en sevdiği yemek buymuş. Tabii. Pi diye bir sayı var çok meşhur ama ben çok sevmiyorum. Yani güzel başlıyor 3.14 ama sonra bozuyor. 1, 5, 9, 2, 6, 5, 9. Çok bozuyor.
Ah! Yeter be! Oğlum ucuzsunuz diye mi bu rahatlık? Boş boş konuşmayın, beni dinleyin.
Allah Allah! Ben de boş boş konuşacağım. Hakkımı yemeyin sayın müşteri. Siz boş konuşunca bir şey yok. Sıra bana gelince mi boş konuştuğunuzu anladınız?
Oğlum sen ne coşuyorsun müşterinin yanında? İlgi çekmeye mi çalışıyorsun evlat?
Susun yeter! Bugüne kadar Deniz'in kaç sevgilisi olmuş, kimlermiş, nelermiş hepsini öğrenip geliyorsunuz, benim asabımı bozmayın.
Aa, ulan ciddi de konuşmadık. Neyse Allah'tan belediyeden maaşlar var da. Ye yavrum, sıkı doyur.
Bunu yemeyeceksen ben şey yaparım.
Görevlendirdiğim mafyaları ertesi gün sahile vurmuş şekilde buldum.
Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama.
Ne yapıyorsunuz lan? İş ne oldu? Sabah sabah neyin içmesi bu?
Gel Feyza gel.
Koskoca evrende toplu iğne başı kadar bir yerdir dünya Feyza.
Biz de toplu iğne içindeki mikroplar kadar bir şeyiz. Niye varız? Varlığımızın anlamı ne?
Düşüyorum be reis. Düşüyorum. Yalnızlık sarmış her tarafımı. Boşluktayım sanki, bırakmıyor.
Değersiziz be oğlum. Hiçiz, bitches. Bitches, you know that? The F word.
Ne diyor? Oğlum ne yapıyorsunuz burada? İşi hallettiniz mi? Hadi halletmediniz, beni niye çağırıyorsunuz?
Hallettik Feyza, hallettik.
Sonuç?
1326.
1326 ne lan? Miladi mi, hicri mi? Bursa'nın fethinden mi bahsediyorsunuz bana?
Yok be Feyza. Yani toplasan o kalabalıkla Bursa'yı fethetmeye gidersin tabii de. 1326 sevgilisi olmuş herifin. Adam, adam gibi adam çıktı. Damızlık öküz olarak iş bulsa 1200 iş gününde erken emeklilik imkanı var, öyle düşün.
Ya 1326 nedir abi ya? 1326 nedir ya? Hayır hiçbir şey de bölünmüyor ki, durumu anlayalım yani. Ne yapmış bu herif? Nasıl yapmış ya? Hayır yeri gelmiş günde 2 yapmış, günde 3 yapmış ya.
Ulan ben de diyorum neden benim bir sevgilim yok diye. Meğer hepsi bu adamlaymış.
Küçükken annem kurabiye yapardı da ben de benden başka kimse yemesin diye üzerine tükürürdü. Niyeyse o geldi aklıma.
Erkek miyiz lan biz? İnsan mıyız? Atın beni denizlere be. Denize... Deniz!
1326 mı? 28 dediydi bana.
Ben çok iddialı değildim zaten. Birinci de olmadı, ikinci de takarım yüzüğü, düzlüğe çıkarım diye düşünüyordum. Ama yok abi, işim olmaz artık. Vereyim parasını, VPN kurdurtayım bilgisayara da ben de kurtulayım o gerilimden.
Adam dört haneli rakamlarla uğraşırken ben tek bir haneyle uğraşıyorum. O da kelle başlıyor.
Ben de köye dönerim abiler. Anamdan örgü örmeyi öğrenirim. Haftada bir iner kasabada satarız ördüklerimi.
Ben de çok yaşamam bu derde düşeli. A dostlar. Ulan mal gibi de sahile geldik. Bak baktıkça aklıma geliyor. Deniz!
Ama yar ağlama.
Köpeğin oğlu!
Mavi yazma.
Kuruttun lan hepimizi. Kuruttun.
Peki ya ben? Ben ne yapacağım?
Mavi yazma tez solar anam ciğerimi.
Dağlama.
Tuttuğum adamlar Deniz'i araştırırken kendi içlerine dönüp hayata küstüler. Peki ya ben? Ya ben kime küsecektim? Hem hayata hem de Deniz'e mi?
Paramparçanın yeni bölümünü mü anlatıyorsun kızım? Ne anlatıyorsun? Hı? Kalk oradan da yeni kitabım Sapkınlığın ve Çapkınlığın kitabını anlatmaya devam edeyim. Kalk kız.
Deniz nereye gidiyorsun lan? Niye kaçıyorsun benden?
Ya Feyzam görmüyor musun? Abin gözleriyle resmen benden yardım dileniyor.
Kaç bakalım kaç. Daha nereye kadar kaçabileceksin?
Ya hadi anne git artık ya. Kızlar gelecek. İlk günden anamla mı tanıştırayım kızları?
Dur oğlum itme. Seksonlu bir iş var dolapta. Gündüzden hazırladım. Soğusun diye dolaba kaldırdım. Konuklarına ikram edersin. Şu yan komşu Rus Natasha Hanım'a da köyden bir bidon vodka gelmiş. O da lavabonun altında. İçkiniz biterse oradan içersiniz.
Tamam anne git artık hadi ya. Hadi yeter ya.
Anne sen beni götürmüyor musun?
Götürmüyorum tabii. Ben bir gece arkadaşımla eğlenemeyecek miyim? Geleceksin beni orada rezil edeceksin. Kafa açacaksın.
Sen benden utanıyor musun anne?
Utanıyorum. Anladın mı? Utanıyorum. Herkesin kızı cool. Sen varoş varoş işler peşindesin. Düş artık yakamdan, düş paçoz.
Ay abi gerçekten annemi tanımasam beni sevmediğini zannedeceğim.
Feyzacığım ben annemi gerçekten çok iyi tanıyorum ve annem seni gerçekten hiç sevmiyor. Ortamlarda salak salak hareketler yapıyorsun. O saçını şöyle bir hareketin var ya onu yapıyorsun ya. Mal gibi görünüyorsun. Sana uyuz oluyor abi.
Neyse ya neticede annem atsam atamam, satsam satamam. Baksana ben sana bir şey diyeceğim. Kartal dedi ki kızlar Deniz'i çok beğenmiş o yüzden geliyorlarmış. Hatta bu gece skor bile olabilirmiş. Doğru mu?
Kim? Kızlar. Deniz'i mi beğenmiş? Ben varken Deniz kim lan? Deniz geldi bana dedi ki abi dedi gözünü seveyim dedi. Şu kızı dedi bana ayarla dedi ya. Gitti bir de türkü söyledi kızları etkileyeceğim diye gariban değil mi?
Deniz gerçekten bunları söyledi mi? Ha ben bu çocukla başa çıkamam ki.
Tabii kızım. Hatta bana geldi abi dedi beraber dedi çapkınlığa çıkalım ne olur dedi. Sen kim köpeksin lan dedim. Elimin tersiyle buna bir koydum çat pat küt ağzını burnunu kırdım. Kofoya iki kız görünce dibi düşüyor sapı.
Of ya of delireceğim.
Sana ne lan elin adamından? Sen niye deliriyorsun?
Hiç. Mahallelinin seni bu şekilde kullanması benim sinirlerimi bozuyor abi.
Sorma. O da benim lanetim. Kahretsin ki alımlı ve çekiciyim abim. Yapacak bir şey yok. Allah'ın işi.
Tamam ben gidiyorum.
Feyza, canım bir baksak mı Derya Hanım'a? Toplantıyı iptal mi etti acaba? Yarım saattir bekliyoruz. Boş yere beş para etmez insanların nefes kokusunu çekmeyelim.
Kokmuyor ki. Kokuyor mu? Kokuyor mu kanka? Ha?
Neşe Hanım beni kastetti Kartal. Toplantı falan da yok. Biz çağırdık sizi. Feyza gir artık lafa.
Dur bir dur, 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 dur. Ben lafa değil söyleyene bakarım. Adam mı değil mi diye. Evet bıyıkları kesmişsin ama hala adama benziyorsun. Buyur konuş. Lan ne laf soktum ha, yemin ediyorum peçeteyi atıp arkamı dönüp yatasım geldi. Öyle rahatladım.
Kartal bir rahat dur. Feyza hadi gir lafa.
Bir dakika, bir dakika, ne lafıymış o ya? Feyza, pişman olacağım bir şey söyleme bak.
Neşe.
Ya siz ayrıldınız ya. Hem de ne biçim ayrıldınız?
Kız rahat ol. Ayrıldılar tabii. Dün gece bana geldi Deniz. Beraber güreştik hatta. Değil mi lan?
Feyza. Biz
Biz ikinizden de özür dilerim. Neşe, inan ki denedim denedim ama yapamadım. Yapıştı sanki kalbime adı. Sökemiyorum. Sökmeye çalıştıkça kalbim de yerinden çıkacak gibi oluyor. Ölüyorum sanki.
Biz beraberiz artık. Ölümden gayrı hiçbir kuvvet ayıramaz bizi. Siz de buna ya alışacaksınız ya da biz alıp başımızı gideceğiz buralardan. Başka yolu yok bunun.
Nereye gideceksiniz kanka?
Nasıl?
Ne nasıl oğlum? Hala plan yapmadınız mı? Mesela sahil kasabasına yerleşip amatör futbol takımı mı işleteceksiniz yoksa yurt dışı mı düşünüyorsunuz?
Kanka, ne diyorsun?
Hiçbir kuvvet ayıramaz bizi diyorsunuz he? He Feyza, ne dedin?
Birbirimizi seviyoruz anlamında dedim. Ne yapıyor?
Yok bir şey ya. Ali abiyi arıyorum. Hiçbir kuvvet kelimesindeki hiçbir sıfat mı, zamir mi yoksa Azrail mi onu bir soracağım. Abidir sonuçta, anlar bu işlerden.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Aşka da mı saygın yok lan?
Açmıyor. Aşka saygım sonsuz da kardeşim, sevgim sıfır. Bu aşk dediğin şey iki kişinin oynadığı fakat sonunda hep kartalların kaybettiği bir oyun demek ki. Kankası manita bulunca gözden düşen tüm ezilenlerin adına ben Ali abiyi bulmaya gidiyorum.
Bizim Kartal'dan önce abimlere söylememiz şart.
Koş. Koş yan bastık. Burada da yoklar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Feyza, düşündüm de bizim niyetimiz ciddi değil mi? Konuşayım abinlerle, öpeyim ellerini, yapıştırayım alnıma. Çok kızmazlar bence.
Bizim niyetimiz ciddi mi? Kerata! Madem dilimize bu kadar hakimsin, güzel kelimeler biliyorsun da niye kullanmıyorsun? He? Niye kullanmıyorsun? <laughs> Yok yok, önce benim konuşmam lazım. Ama nasıl?
Feyza, hani işine karışmış gibi olmayayım da ben yaramaz bir çocuktum. Evde yangın falan çıkardığımda babamdan kaçıp annemin yamacına saklanırdım. Sonuçta o bir ana, kas gücü az, az döverdi. Sen de mi öyle yapsan?
Ne yangını lan?
Yangına takıldı. Konu o değil.
He sen aşkımızı yangına benzettin.
Hala yangın diyor.
Ben senin dilini yerim, yerim. İyi anlamda tabii. Ve abimlere söyledikten sonra. Ben en iyisi anama gideyim, anama. Anaları iyidir. Canım anam benim. Hayır ben ona akıl fikir danışmayacağım da kime danışacağım?
Acele edelim o zaman değil mi kartal bulmadan, he?
Oo yavrum ya, hepsi senin mi lan? Yeter lan. Sizin tavuğunuzu bana parayla mı verdiler ha? Artık sokakta da mı rahat yürüyemeyeceğiz?
Anne bir dakika dur. Benim ben Feyza şaka yaptım.
Şaka yaptığı şeye bak. Geri zekalı. Artık bu konularda şaka bile yapmayacaksın.
Anne bir şey diyeceğim, bir dur.
Kızım bak, sabahları ben senin suratını görmeyeyim diye seni işe soktum. Akşamları geliyorsun, engelleyemiyorum. Abinler seninle konuştu mu? Şey konusunu.
Ne konusunu?
Canım, aşk falan işte.
Öğrendiler mi?
Öğrendiler vallahi.
Allah! Ne dediler anne, çok kızdılar mı?
Yo, çok sevindiler. Bir göbek atmadıkları kaldı.
Allah Allah. Ne kadar meraklılarmış başlarından atmaya.
Kim nereye atıyor be? Ben adamın bacaklarını kırarım böyle. Sen ne diyorsun? Seninle konuşamadık bu konuyu.
Ben? Sen de tamam dersen. Sen ne diyorsun?
Yani sizin şimdi bir mahsuru yoksa?
Anne, aynı şeyden bahsetmiyoruz değil mi?
Yok.
O zaman ben gideyim. Sen nereden ne?
Hiç. Sen nereye?
Hiç. Neyse ya, sonra biz şey ederiz, tamam mı?
Tamam şey yaparız.
Ya şey yapalım ha?
Şey yaparız.
Seyirciler hazır mıyız?